Suskunum bu aralar. Tepeden tırnağa kadar suskun. Biraz yorgun, biraz da durgun. Ağzım çıktığı kadar susuyorum işte. Sesim yankılanıyor yüreğimin derin derinde. Sessiz çığlıklarım kulağımı sağır ediyor. Benden başka duyan olmuyor. Korkunum bu arada. Boğazımda düğümleniyor demesi. Dilimin ucunda intihar ediyorum cümleleri. İçimde biriktirdiğim teriyatlar boğuyor beni. Susma diyor içimden bir ses. Susma. İşte tam o an haykırmak istiyorum. Sesim kesilene, nefesim kendine kadar haykırmak. Olmuyor. Gücüm yetmiyor. Susuyor. Suskunum bu aralar. Artık ağzımı bıçak açmıyor. Ne hüzünlü şarkılar dolanıyor dilime. Ne de o çok sevdiğim türkünün nameleri. İçimdeki sızı sesimin tellerini titretiyor. Aldığım her nefes canıma canıma batıyor. Bir ses usulca fısıldıyor kulağıma. Sabret diyor. Dayan diyor. Geçecek diyor. Sabır taşı olsa çatlardı diyorum. Gücüm olsa dayanırdım diyorum. Geçeceğini bilsem Dilime kilit vurmazdım diyorum.